Evet hocam, başlıyoruz. Ee, buradan başlata tıklıyoruz bir kere. Sonra sola kaydırıyoruz. Oyunlar dedikten sonra benim kart düşmeyen oyunlarım bunlar. Bunlar da kartlarım daha düşecek. Şöyle göstereyim. Hepsini çalıştır dedim buradan. Sonra bir kez daha sola tıklıyoruz. Girişe basıyoruz. Başlat diyoruz. Durdur diyoruz. Bitiriyoruz. Sonra bir daha başlat diyoruz. Sonra bir daha oyunlara giriyoruz. Sonra bir daha aynısını yapıyoruz. Sonra bir daha giriş yapıyoruz. Başlat. Durdur. Bitir. Sonra başlat diyoruz tekrar. Bir daha buna giriyoruz. Bir daha hepsini çalıştırıyoruz. Sonra giriş diyoruz. Başlat, durdur, oynat. Bir daha. Bir daha. Sonsuza kadar bu dönecek ama beş kere yaptığınızda e, kart düşecek. Son kez yapalım. Bakalım düşmüş mü? Evet arkadaşlar, canlı yayında kart düşüyor mu? Onu inceliyoruz. Ee, buradan Steam'e giriyoruz. elli saniye sürdü bakalım. elli saniyede kart kaç, kaç kart düştü pardon. Evet, bir tane düşmüş. Ee, böyle böyle devam edin. Hep düşecektir. Ne düşmüş bakalım. mister Tree Timberman'dan düşmüş. otuz yedi kuruş. İşte gördüğün gibi.